Merhabalar dostlar. Bugün sizlerle indirim konusunda bir duyuru yapacağız. Gelirse duyururum demiştim. Ve o vakit geldi. Oyunlarda bayağı büyük indirimler var. Özellikle EU4, Hoi 4, Victoria ve Stellaris gibi Paradox oyunlarında 28'ine kadar, bu ayın 28'ine kadar vaktimiz var. Ve bayağı iyi indirimler var. Multi oyunlarına katılmak isteyen arkadaşlar için özellikle söylüyorum. Biriniz oyunu alsın, geri kalan DLC, pardon, biri oyunu alsın, <clears throat> DLC'yi alsın. Geri kalanları sadece oyun sahibi olup onun full DLC ile halini oynayabilir. Ne demek istiyorum? <clears throat> Mesela sende bütün DLC vardır. Lobi kurmuşsundur. Arkadaşların senin lobine katılıp full DLC bir şekilde oyunu oynayabilir. Şimdi hangi oyunları indirimde hemen bir konuşalım. CK3 indirime girmedi Paradox'un. Age of Wonders girdi, düşünebilirsiniz. Fena bir oyun değildir ama birazcık hani ne derler ona, isteyen, hani sahibine hitap ediyor. Rome birazcık daha geri planda kalan Paradox oyunu düşünülebilir. Kesinlikle Hoi 4 çok iyi bir indirimde, DLC'lerine bir göz geçirelim. Şimdi bütün paketlerinde iyi indirimler var. Hatta hangileri alınabilir bir hızdan bir şey yapalım. Göz geçirelim. Bir saniye. Geri gel. Axis Armor Pack'te almayabilirsin. Radio Pack'te almayabilirsin. Ama La Resistance en son çıkan DLC %33 indirimde düşünebilirsiniz. Man in the Guns donanmaya öncelik verdiği için donanma severler için yine uygun bir fiyat. Waking the Tiger kurulabilir ülkeler ve verdiği decision'larla çok ön planda ve focus tree'lerle Çin ülkelerine focus veren DLC'dir ve birkaç ülke daha. Death or Dishonor ise komutanlarla alakalı, genel olarak orduyla alakalı diyebiliriz. Together for Victory ise dilencilik yaptığımız o beklenilen, yani o sürekli yorumlarda geçen DLC bu. Yine indirimde ve İngiliz'in bütün puppetlarına focus ağacı ekliyor. Yine müzik alabilirsiniz. Yine müzik. Diğerleri de zaten şey ve burada bir şey var. Ne bu? Ne ola ki? Videosunu çektiğimiz bir şey. Bak sen. Kesinlikle daha fiyatı tam olarak belli olmasa da 30-40 lira arasında olabilir. Sovyet DLC öncesinde biraz yem gibi ön plana çıksa da hayır değil. Gayet uğraşılmış, emek verilmiş bir DLC olarak geliyor kendileri. Yani size demem o ki şu gördüğünüz 1, 2, 3, 4, 5 DLC hakkında bir bakabilirsiniz. Oynayışa katkısı olan DLC'ler bunlar. Hazır indirimdeyken bu fırsatı kaçırmayın. Çok nadir olan bir indirim. Yılda bunu 7-8 defa yapıyorlar. Bizim için nadide. <clears throat> Düşünebilirsiniz almayı. Eğlencelidir. Gayet eğlenceli.
Ve oyunda %75 indirimde 59 liradan 14.75'e düşmüş. Oyun sahibi olmayan ya da başka yollarla oynayan arkadaşlara tavsiye ederim. Orijinal oyununuz elinizde olsun ki ileride Paradox bizim Türkiye'deki çoğunluğumuzu görebilsin. Yani siz aslında bir nevi Paradox'a Türk oyuncuları da var deyin ki Türkiye'ye daha çok içerik gelsin. Değil mi? Oyunu bence satın almayı bir düşünün eğer yoksa, ya da DLC'ler hakkında bir düşünebilirsiniz. 2 gününüz var. Unutmayın, indirim kısa sürede bitecek. Stellaris kesinlikle beğendiğim bir oyun. Videosunu da çekmek istediğim bir oyun. Düşünülebilir. Güzel oyun ve oynanabilir bir oyun. Uzaya merakı olan her Paradox oyuncusu bunu oynayabilir. Ve güzeldir yani, stratejisi olarak ve şey olarak güzeldir. Sanki şeyde çalışıyormuş gibi, Paradox elemanı gibi hissettim kendimi. <laughs> Şöyle onun da DLC'leri indirimde. DLC'lerini bilmiyorum. Hiçbirini bilmiyorum. Hiçbir yorum yapmayacağım ama indirimde olduğunu bilin. Oyun indirimde mi? Evet, oyun da indirimde. %75 indirimde. Ve hayır, Prison Architect'e gelmedi. Geç bunu, geç bunu, geç bunu. Bu aralarında bakabilirsiniz. Mesela Age of Wonders hayranlar olabilir aranızda. Onlara da bir bakabilirsiniz. Benim burada aradığım daha iyi bir oyun var da. Evet, dur, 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 dur. O kadar çok oyun çıkarmış ki adamlar. <laughs> E3. Victoria 2 kesinlikle büyük bir indirimde. Ve şey yapabilirsiniz, düşünebilirsiniz. Klasiktir. Her oyuncunun oynaması gereken bir oyundur. Yine %75 bir indirimde ve DLC'leri zaten çok çok ucuzdur. Sadece şu son DLC. Unit pack'leri almayabilirsin ama oynayışı etki olacak DLC'leri alabilirsin. Victoria 2'nin gönlümüzdeki yeri apayrıdır ve videolarını çekmek istiyorum. Yine güzel alınabilir bir DLC içeriği indirim vaktindeyken. Ondan sonra cuma bir de E4'e bir bakalım. E4, E4, E4. CK1 falan var. E4 yukarıda mı kaldı? Galiba. Göremedim. Bir bakalım, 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 bakalım. Neredesin? CK3 zaten CK2 zaten oynaması ücretsiz oldu bildiğiniz gibi ama DLC'leri indirimde onun da. Eski fanları, eski oynamak isteyenler için yine duyurulu. Bütün Paradox oyunları indirime girmedi. Sadece seçe seçe ben özellikle vurguluyorum. CK3'ün herhangi bir DLC'si daha gelmedi. Rome'un dediğim gibi DLC'leri ve indirimde. Bir de E4'e bir bakabilirsek, ben E4'ü göremiyorum. Ben kör müyüm? Heh, tamam, kör mü değilmişim. E4'ün de dostlar bayağı bir indirime girdi. Oyun yine 14.75'e indi. Makul bir fiyat. Yani doların bu dönemde olduğu bir şey için iyi. Paket olarak almak isterseniz Extreme Edition için olarak yine bayağı iyi indirimde.
Genel olarak çok fazla DLC'si olan ve hepsi de oynayışa dolaylı yoldan etki eden bir oyun. Ama EU4'ü de bundan daha ucuza çok nadir dönemlerde bulursunuz. Yine alınabilir. Dediğim gibi. İndirimde bunların hangisi oyuna etki etmiyor diyemeyeceğim. Yani alayının oyuna etkisi olduğu için hepsini EU4'ü zevkiyle, yani %100 eğlenerek oynamak istiyorsan alayını almanız lazım. Lakin sadece oyunu alıp multiplayer lobby'den de gidip DLC ile arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Tekrar tekrar söylüyorum bunu. Yani arkadaşlarınla bir ekipsindir. Discord'da takılıyorsundur. Keyfin yerindedir. Oyununu alırsın. Bir kişiyle toplanırsın abi. Para biriktirirsiniz. Bir kişiye DLC yüklersiniz ve sürekli arkadaşlarınızla multiplayer lobby'de takılabilirsiniz. Tabi Türkiye internetiyle biraz zor olsa da neyse o olur. EU4'te indirimde. EU4 sahibi olmayan herkese yine öneririm. İndirimdeyken sadece oyunu alın. Abi hiç yoktan satın al. Hoşuna gitmezse gönder gitsin. İade edebilirsin. 2 gün içerisinde beğenmezsen iade edebilirsin. Deneyin yani sadece. Paradox'a destek de olmamız gerekiyor. Çünkü kendileri çok büyük bir firma olsa da Türkiye pazarında bizim gözümüzde birazcık şeyler, yani biz onların gözünde birazcık satın almıyoruz. Neden acaba? Dostlar kısacası böyleydi. Neden DLC'ler ve hani şu duyuruyu yapmak istedim? Merakla bekleyen, yani haberi olmayan, Steam'le çok ilişiği olmayan insanlar var. Onlar için yaptım. Kaçırmasınlar bu büyük fırsatı. Bu kadar büyük bir indirimi ancak yıl sonunda görebilirler. %60 olur o da. Çok nadir %70'e indirime koyuyor. Lakin gene de alınabilir, makul. İlla alacaksınız bir dayı bir şey de yok. Bakarsınız yani. <laughs> Dediğim gibi. Paradox'un sponsor videosunu çekmiyorum yani. İndirimler olduğu için ve kanal genelde Paradox'un videolarıyla alakalı olduğu için. Evet, o yüzden yaptık. Lakin sadece Paradox oyunları da indirimde değil. Benim çok sevdiğim Red Alert 3 ve aksiyon severlerin sevdiği Phantom Pain ve Shadow of Mordor gibi büyük oyunlarda indirimde. Steam'den bir göz geçirebilirsiniz, bakabilirsiniz. Keyifli bir şekilde. Total War oyunları bir indirime girmedik, alalım. Çok nadir indirime giriyor ama. Yakalarsam ben de bunları alacağım. Roma 2 ve Atilla'yı alacağım. En azından bu Steam hesabına. Görüşmek üzere efendim. Umarım duyuru videomuz hoşunuza gitmiştir. Yani unutmayın, atlamayın diye öylesine çektik. Yani Paradox umarım bir gün sesimizi duyar da Türkiye özel içerikler de üretir. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.